Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem basit çekimli hem de birleşik çekimli eylem vardır? Arkadaşlar, herhangi bir kip eki almış eylemler basit çekimli yani basit zamanlı eylem olarak değerlendirilir. Herhangi bir kip eki almış eylemler bu kip eklerinden sonra idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemlerden birini aldığında bunlar birleşik çekimli yani birleşik zamanlı eylem olur arkadaşlar. Özetle basit çekimli eylemlerde idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemler yoktur. Ancak birleşik çekimli eylemlerde idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemlerden biri vardır. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen aklımın ucundan geçirmemek ifadesi bir eylemdir ve bu eylem d, di dediğimiz görülen geçmiş zaman kip ekini almıştır. Ancak bu kip ekinden sonra eylemde gördüğünüz gibi idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemler yok. Dolayısıyla bu basit çekimli bir eylemdir. Yine bu cümlede geçen yapmış olsa ifadeleri eylemdir. Bu eylemlerde geçen mış ve sase ifadeleri kip ekidir. Ancak bu eylemlerde de yine idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemler yok. Dolayısıyla bunu geçtik. Bu seçenekte sadece basit çekimli eylemler var arkadaşlar. B seçeneğinde geçen çalışmak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem siz anlamına gelen ın ekini almıştır. Yani şahıs eki almıştır. Gördüğünüz gibi bu eylemde kip eki yok. Kip eki almamış bütün eylemler emir kipiyle çekimlidir. Emir kipiyle çekimli olduğu için bu eylem zaten idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemleri alamaz. Dolayısıyla bu eylem basit çekimli bir eylemdir. Yine bu cümlede geçen demek sözcüğü de bir eylemdir. Bu eylem önce ar, er dediğimiz geniş zaman kipini ardından da idi dediğimiz ek eylemi almıştır. Yani der idi şeklinde kullanılmıştır. Dolayısıyla burada bir de birleşik çekimli eylemimiz var. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. C seçeneğinde geçen silememek fiili olumsuz bir fiildir ve bu fiil yor dediğimiz şimdiki zaman kip ekini almıştır. Ancak bu kip ekinden sonra eylemde bir ek eylem yok. Dolayısıyla bu bir basit çekimli eylemdir. Yine bu cümlede geçen istemek sözcüğü de bir eylemdir. Bu eylem de sadece sa se dediğimiz şart ekini almıştır. Yani şart kipini. Dolayısıyla bu cümlede basit çekimli eylemler var. Bunu geçiyoruz. D seçeneğinde geçen sevmem ve bitiririm ifadeleri eylemdir. Bu eylemlerde idi, imiş, ise dediğimiz ek eylemler olmadığı için bunlar da basit çekimlidir. Bunu da geçiyorum. E seçeneğinde geçen toplamak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem d, di dediğimiz görülen geçmiş zaman kip ekini almıştır. Ancak eylemde ek eylem olmadığı için bunu da geçiyoruz. Zaten bu cümlede başka eylem de yok. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar.